Merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte tarihi olaylara çokça kez sahne olan İrlanda'da bulunan bir antik mezarı inceliyoruz. Ayrıca bu mezarın neden diğer mezarlardan farklı olduğunu sorusuna yanıt arıyoruz. Öyleyse hazırsanız başlıyoruz. Dünya kendi içinde birçok tarihi gizem barındırıyor. Yapılan araştırmalar bazen öncelerde düşüncesini savunduğumuz tezlerimizi destekler nitelikte olsa da bazen tezlerimizi tamamen çürüten ve tarihe bakış açımızı değiştirmemize neden olan gizemlerle karşılaşıyoruz. Araştırmacılar bu gizemlerin birçoğunu gün yüzüne çıkarmış olsalar da toprağın altında tarihi açıdan daha ne kadar hazinenin bulunduğunu kim bilebilir ki? Devam eden araştırmalar insanlık için devam eden merak duygusunu sürekli canlı tutacaktır. Şimdi bu gizemlerden birine odaklanıyoruz. Kuzeybatı Avrupa'da eski yerleşim alanlarına tarih boyunca ev sahipliği yapan İrlanda, bugün için bile birçok gizemi içinde barındırmaya devam ediyor. Birçok araştırma gibi eskaza ortaya çıkarılan bu buluntu da tüm tarih bilgimizi değiştirebilir nitelikte. Güneybatı İrlanda'nın Kerry'e bağlı Dingle bölgesindeki bir çiftlikte arazi iyileştirmeleri yapan işçiler tarafından 3000 yılından daha eski olduğu düşünülen eski bir antik mezar keşfedildi. Çiftliğin ismi ve tam konumu ilginç bir şekilde saklı tutuluyor. Çünkü bölgede oluşacak herhangi bir aşırı insan yoğunluğunun ve mezarda oluşabilecek tahribatların engellenmesi amaçlanıyor. Fakat tam olarak konumunu bilen arkeologlar tarafından incelenen bu mezar bize birçok soruyu beraberinde getiriyor. Şu an için mezar hakkında bilinen ise mezarın geçen haftalarda mekanik bir kazıcının üstündeki büyük taş levhayı devirmesi ve altındaki odayı açığa çıkarmasıyla keşfedildiğidir. Araştırmacılara göre mezar incelendiğinde ilk başta mezarın önü gibi görünen bitişik bir alt oda da göze çarpıyor. Arkeologlar ilk incelemenin ardından mezar için antik bir cenaze töreninin erken bir örneği olabileceğini gösterdiğini söylüyorlar. Ayrıca arkeologlar mezarın daha önce hiçbir şekilde tahribata uğramadığını da belirtiyorlar. Buraya kadar anlatılanlar gayet normal gibi görülebilir. Fakat antik mezardaki en sıra dışı buluntulardan biri kabaca oval şekilli cilalı bir taştır. Amacı ise şu an için bilinmemektedir. Bulunduğunda insan kalıntılarının yanında yer alan gizemli taş, arkeologlar tarafından dış etmenlerden korunmak için yerinden çıkarılıp güvenli bir bölgeye sevkini sağladılar. Sevki takip eden İrlanda Ulusal Anıtlar Servisi Sözcüsü Ronan Casey, kalıntıların bir örneğini radyokarbon analizi için bir laboratuvara gönderdiklerini ve bu işlemi birkaç hafta sürecek olmasına rağmen cenaze töreni için daha doğru bir tarih aralığı verilebileceğini belirtiyor. Konuyla alakalı olarak Casey'nin verdiği bir demeçte mezarın bir veya birkaç cenazeyi içerecek şekilde inşa edildiğini belirtiyor.
Aynı zamanda mezarın büyük bir taşla kapatılmış, yeraltı taş kaplı bir yapıdan oluşan bir tür sandık veya oda mezarı gibi göründüğünü belirtiyor. Ayrıca Casey sözlerine şunları da ekliyor. Bu tür mezarlar tipik olarak M.Ö. 2500 civarından başlayarak bronz çağına tarihlendiriliyor. Keşif, Ulusal Anıtlar Servisi ve İrlanda Ulusal Müzesi'ne çok çabuk bir şekilde bildirildi ve bunun için çok minnettarız. Arkeologlara göre mezarın ilk bakışta İrlanda'daki bronz çağı boyunca yaklaşık M.Ö. 2500 ila M.Ö. 4500 yıllarına ait olduğunu tahmin ediyor. Ancak yaşını daraltmadan önce daha fazla soruşturmaya ihtiyaç duyulacağını söyleniyor. Şu an için yapılan araştırmalar devam ediyor. Casey bu araştırmayı şöyle açıklıyor. Sandık mezarının bronz çağına ait olabileceğinden şüpheleniyor olsak da tarihiyle ilgili kesin bir kanıtımız yok. Bu aşamada keşif ve site çalışmalarının çok erken safhalarındayız ve henüz resmin bütününe sahip değiliz. Arkeologlar aslında bölgede bronz çağından kaldığını bildikleri birçok mezarın var olduğunu belirtiyorlar. İlk olarak bu mezar içinde aynı düşünceler savunulsa da sonraları bu mezarın diğerlerinden farklı özelliklere sahip olduğu anlaşılıyor. Bu tür yapıya sahip bir mezara daha önce tanıklık etmemiş olan araştırmacıları bu durum birçok yönden heyecanlandırıyor. Casey bu durumu şöyle açıklıyor. Bu döneme ait bu tür mezarlar nadir değildir ve Dingle bölgesinde bu döneme ait çok sayıda yer ve anıt bulunmuştur. Ancak bu yeni keşif diğer mezarlara göre daha çok öne çıkıyor. Mezarın şimdiye kadar sadece orta kısmı ortaya çıkarıldı. Bu nedenle yapının tam düzeni belirsizliğini koruyor. Ancak şimdiye kadar görülenler aynı bölgedeki diğer antik mezarlardan farklı olduğunu kanıtlıyor. Bronz çağını özetlemek gerekirse Antik Avrupa, Asya ve Orta Doğu halklarının ham madde ve alet kültürlerindeki üçüncü evresidir. Bölgeden bölgeye fark etmekle birlikte yaklaşık olarak M.Ö. 3000 ila M.Ö. 1000 yılları arasında gerçekleşmiştir. Kalay ve bakırın karışımından oluşan tunç madeninin alet ve kap yapımında kullanılması M.Ö. 3000 yılının başlarına rastlar. Mezopotamya'da ve Mısır'da tunçtan eserlerin yapılmaya başlandığı sıralarda, yani M.Ö. 4000'li yılların sonlarına doğru yazının keşfedilmesiyle birlikte bu ülkeler için Tunç Çağı deyimi yerine yazılı belgelerden elde edilen kronoloji ve sınıflandırmalar kullanılıyor. Buna karşılık yazıyı henüz kullanmayan Anadolu, Hellas yani şimdiki Yunanistan, Balkanlar ve Avrupa gibi bölgeler için Bronz Çağı deyimi geçerlidir. Bronz Çağı Anadolu'da M.Ö. 3000, Girit'te, Ege'de ve Hellas'ta M.Ö. 2500 ila M.Ö. 2000 yıllarında, Avrupa'da ise M.Ö. 2000 yıllarında başlar. Bronz Çağı'nın Avrupa'da daha geç başlaması bu taşın aslında insanlar tarafından Avrupa içerisinde rahat bir şekilde yapılamayacağını gösteriyor.
İlk keşif bize bu taşın buraya Anadolu'dan veya Doğu Avrupa'dan getirilebileceğinin kanısını doğuruyor. Fakat aynı zamanda M.Ö. 8000 ila M.Ö. 5500 yıllarına denk gelen Cilalı Taş devrinde bu tür taşlarla çokça kez karşılaşıyoruz. Cilalı Taş devrinde ise insanlar taşları güzel bir şekilde şekillendirebiliyor ve cilalayabiliyorlardı. Büyük sırrın ilk kısmını çözüme kavuşturmuş olabilsek de bu taşın neden buraya bu şekilde getirildiğini ve gömüldüğünü bilmiyoruz. Fakat sırf bu sır için bu mezarın insanlardan uzak tutulması çok garip. İlk bakışta bu durum aklımıza acaba mezarda birkaç insan kalıntısından ve bir taştan daha fazlası mı bulundu sorusunu getiriyor. Yakın zamanda ülkece yaşadığımız bir olay bu duruma örnek verilebilir. Olayı özetlemek gerekirse devlet yetkilileri tarafından Tarsus'ta yürütülen ve kamuoyunun gündeminde yoğun bir şekilde yer alan ünlü Tarsus kazısı da insanlardan uzak ve gizli bir şekilde yürütülmüştü. Kazı uzun bir süre devam etmiş ve yetkililer tarafından sadece birkaç pişmiş topraktan kandil parçası, çatı kiremiti gibi kalıntılar bulundu açıklamasıyla sonlandırılmıştı. Benzer bir durum bu mezar için de geçerlidir. Sırf bulunan bir taş için bu kadar gizlilik neden? İrlanda'da yerel bir arkeolog olan ve araştırmalarda yer alan Michael O'Coilen'ın konuyla alakalı olarak yaptığı açıklamaya göre konumu, yönelimi ve büyük levhanın varlığı göz önüne alındığında ilk düşünceniz bu bir bronz çağı mezarı olduğudur. Ancak bu mezarın tasarımı burada sahip olduğumuz diğer bronz çağı mezar alanlarından hiçbirine benzemiyor. Araştırmanın bir diğer katılımcılarından olan arkeolog Brendan O'Choan'a göre mezarın yaşını belirlemeye yardımcı olabilecek bir özelliğin şimdilik mezarın nasıl konumlandırıldığıdır. Choan'ın yaptığı açıklama ise şöyledir. İrlanda'nın güneybatısında özellikle Cork ve Kerry'de önemli sayıda kama mezar var. Genellikle bu mezarlar batıda ve güneybatıda yoğunlaşmış durumdadır. Nedeni ise şu an için bilmiyoruz. Belki de göksel veya ay hizalamalarını temsil ediyor olabilir. Fakat bu özel mezarın büyük bir bölümü yer altında gizli kaldığı için yerleşimi tam olarak değerlendirmek zor. Şu an için anlaşılacağı üzere mezar hakkında pek bir bilgiye sahip değiliz. Bu mezar için bilinenler arkeologlar ve araştırmacıların belirttikleriyle sınırlı. Birçok araştırmacının yoğunlaştığı bu mezar gizemleriyle birlikte yer altından tamamen gün yüzüne çıkarılmayı bekliyor. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bizi ekranda ve açıklamalar kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, kanalımızın gelişebilmesi için bu videoyu paylaşabilir, videoyu beğenebilir, kanala abone olup çan simgesine tıklayarak yeni bir video geldiğinde anında alacağınız bildirimleri aktif edebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.